Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda yeni bir firmamız var. Aykut Bey yanımızda. Aykut Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar. E, adım Aykut EMİRE. İntergraf Bilişim Teknolojilerinde Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. E, sektörde yaklaşık yirmi yıldır e, veri merkezleri, uygulama ve tasarım konusunda tecrübemiz var. E, İntergraf Bilişim firmasında yaklaşık yirmiye yakın mühendislik personelimizle birlikte müşterilerimize katma değerli, özellikle veri merkezleri kısmında e, destek olmaya çalışıyoruz. E, dediğim gibi veri merkezinin e, öncelikle biz projelendirme mühendislik kısmına çok değer veriyoruz. Çünkü e, doğru tasarım aslında kullanıcının e, doğru bir ürünü kullanmasına ve e, uzun ömürlü bir veri merkezi e, sürdürmesine katkı sağlamaktadır. E, İntergraf Bilişim de aslında burada e, daha çok e, o projelendirme ve tasarım kısmında e, müşterilerine katma değerli hizmetler vermektedir.
Yani sizden hizmet alan kurum, özellikle kamu kurumları herhalde hedef kitlenizde önceliğiniz biraz o tarafta ve diğer büyük işletmeler. Sizinle çalıştığında oradaki doğru ürün tespitleri, doğru kurgulama ve sonrasındaki hizmet sürekliliğinde çalışmaları sizden rahatlıkla alabiliyor.
Evet. Ya zaten öncelikle amaçımız müşteriyi e, doğru anlayabilmek, müşteri ihtiyaçlarını alıp analiz edebilmek, doğru ürünü, doğru tasarımı oraya vurgulamak. Biliyorsunuz veri merkezinde yedeklik çok önemli. Hani bu e, fuarın da zaten seminerin de konusu e, bu. Biz özellikle veri merkezlerinin yedekliğine ve doğru tasarıma çok önem veriyoruz. Uçtan uca dediğim gibi projelendirme ve mühendislik kısmından başlayıp veri merkezinin kurulması, e, test ve devreye alınması, akabinde taşıma işlemlerinin yapılması ve e, bütün işlemler tamamlandıktan sonra e, veri merkezinin ömrünü uzatabilmek adına bakım ve test, teknik destek hizmetleri vermekteyiz.
Harika. yirmi yedi bin bir gibi e, uluslararası standartlar konusunda da onların temini ve tesis konusunda işletmeye yönlendirmeleriniz oluyor galiba.
E, kesinlikle dediğim gibi biz tasarım aşamasında da ulusal ve uluslararası sertifikasyona önem veriyoruz. Yani burada e, kullanıcının, müşterinin e, ilk aşamada olsun veya olmasın, ileride de olsa e, bir tesis, bir herhangi bir belge alması durumunda e, o belgede alabileceği tasarımlar oluşturuyoruz. E, eksikleri varsa bu eksiklerin tespit edilip belgelerin almasını da sağlıyoruz.
Harika. E, son olarak etkinliğimizi nasıl buldunuz? T B D'nin düzenlemiş olduğu bu bütünleşik etkinlikle ilgili değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Ee, özellikle bizim gibi firmalar için, yani kendini ifade edebilecek firmalar için e, çok e, önem veriyoruz. E, Büyük global, yani e, küresel bazda çalışan firmalarımız zaten birçoğumuz tanıyoruz ama İntergraf gibi e, büyümeye açık e, kurumlara hizmet vermeye çalışan firmalar için bu etkinliklere çok önemli. E, daha da artmasını ve buralarda her zaman olmaya e, arzu ediyoruz.
E, çok teşekkür ederiz röportajlarımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
E, bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.